Gelişen çağın teknoloji kanalı olan TeknoSert YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu araç içi çakmaklık çoğaltıcının kutu açılış videosu olacak. Ürün hakkında tanıtım ve açıklayıcı bilgiler ve daha öncesinde almış olup kullanmış olduğum bu ürünün hakkında da tecrübelerimizi size aktarmak olacak. Ürün A yüz bir'de yaklaşık iki ay öncesinden satın almış ol-, satın almıştım. on dört, on dört T L veya yirmi dört T L bir fiyat farkıyla. E, bu ürün A yüz bir, BİM, Şok gibi zincir marketlere yaklaşık her iki ayda bir veya her bir buçuk ayda bir sürekli sık gelen ürünler arasında oto aksesuar ve oto ürünler olarak geliyor. Bunun da bilgisini paylaşıyorum sizlere. İnternetten ise hepsi burada Trendyol, N on bir gibi sitelerde ise ortalama otuz T L ile yüz elli T L arasında, tabii ki kalite farkı olmasıyla beraber arasında fiyat farklarını bulabilirsiniz bu ürünleri. Ürünü satın almıştım. Bugün kısmetmiş kutu açılışı yapmaya. Ee, gelelim ürünün bir kutu açılışını gerçekleştirelim. Önce kutu açılışını gerçekleştirmeden önce PİRANHA marka bir ürün olduğunu, ürünün otuz üç yetmiş dokuz on iki Taksim yirmi dört volt U S B çıkış, pardon on iki Taksim yirmi dört U S B oto çakmaklık çoğaltıcısı olduğunu bilgisini veriyor. üç X çakmaklık çoğaltıcısı maksimum altmış watt desteği, iki nokta dört amper U S B çıkış desteği, hızlı şarj olarak D C on iki ile yirmi dört volt arasında araçlarda çalışabileceğini beyan ediyor. Buradaki ibare sizi bir korkutmasın. Yani diyor ki otomobil, minibüs, kamyonette çalıştığı gibi minibüs, ot, yani otomobil, minibüs, kamyonette çalıştığı gibi minibüs, otobüs, kamyonlarda da çalışabileceğini beyan ediyor. Bu yüzden bu şekilde bir ibare de yer almış. Arkada görmüş olduğunuz bir metre uzunluğa sahip bir kablo ile bir garanti ve kullanım kılavuzuna ait bir belge ile karşılanıyor. Gelelim kutu açılışını gerçekleştirelim. Evet, cihazımız bu. Ürünü görmüş olduğunuz üzere kompakt bir yapıya sahip, siyah bir arka plan formuna sahip, dik-, dikdörtgen uzunluğunda üç tane çakmaklık çıkışı ile bir tane U S B çıkışına sahip. Üzerinde güzel gözüksün diye böyle şeffaf bir plastikle kaplanmış. Yani bu ürünün Türkçe meğeri şöyle açıklayabiliriz. Nasıl bizim evlerimizde bir priz vardır ya duvarda. Ama genelde bu priz bizlere yeterli olmaz ya da evde kullandığımız alana kadar yeterli olmaz. Hani bir bilgisayarda kullanacaktık ama ta kapıda yer alır, giriş kapısına yer alır. Kullandığımız oda ise başka başka taraftadır. Ee, veya aynı tarafta kullanacağımız duvar prizinde yeterli olmaz çalışacağımız ürünlerin. Yani telefon şarj için, misal veriyorum televizyon için, bilgisayar için, internet için yeterli olmayabilir. Bizler nasıl bu priz için ara kablo veya çoklayıcı alıyorsak işte bu ürünle, bu üründe aynı şekilde düşünebilirsiniz. Bu üründe Otomobil'in Çakmaklığı çoğaltıcısı şeklinde düşünebilirsiniz. Aynı mantıkla geçerli. Daha fazla ürün kullanabilmek için amacı yapılmış bir ürün. üç tane görmüş olduğunuz üzere çakmaklık çoğaltıcısı, hızlı şarj destekli olan U S B çıkışımız var. Ürünü açıklarsak, öncelikle bir elektrik teknisyeni olarak bilgi verirsek, hani bilmeyen arkadaşlarımız muhakkak vardır. Bu ürünlerde ister aracınızda çakmaklık olsun, isterseniz bu ürünü satın almış olun. Bu ürünün iç kısmında yer, yer alan, görmüş olduğunuz üzere taban kısmında yer alan o görmüş olduğunuz metal kısmı artı enerjidir. Artı on iki volttur. Yani aracınıza bağladığınızda şu kenar çevresinde yer alan ise şu görmüş oluyorsunuz böyle şu metal kısmı parlıyor. Oralarda eksi on iki volttur. Çakmaklıktan örnek verirsek şu görmüş olduğunuz ön kısım ise artı on iki volt artı enerji. Şu görmüş olduğunuz yan kısımları ise eksi on iki volttur. Şu metal kısımları. Bunun bilgisini paylaştım sizlere. Ee, bu, bu ürünlerde U S B kısmına entegre takılı oluyor. Entegre, yani siz bunu on iki voltluk bir araç soket çakmaklığına bağladığınız zaman buradaki entegre sabit olarak beş volt iki bin dört yüz miliamper olarak şarj geliyor. Ama şunu hatırlatmasını sağlayalım. Yani burada var olan reklam olarak iki bin, iki nokta dört amper hızlı şarj yazsa dahi sizin telefonunuz hızlı şarj desteklemedikten sonra normal şarj süresinde oluyor. Bunun hatırlatmasını sağlayayım. Yani bu biraz reklam olarak aldatma. Tabii ki muhakkak veriyor. Bunun bilgisini sağlayayım. Ama cihazınız desteklemiyorsa bunun bir önemi kalmıyor. Yani bize katkısı nedir? U S B çıkışının olması. Biliyorsunuz ki eski arabalarda tek çakmaklık oluyor. O da doğru düzgün çalışmayabiliyor. Şahin olsun, Doğan olsun, Kartal veya benzer araçlar olsun. Ee, yeni nesil araçlarda biliyorsunuz hem çakmaklık var ön tarafta, hem U S B çıkışları var. Hem de arka tarafta da bagaj kısmında da bir çakmaklık çıkışı var. Buzdolabı falan gibi ürünleri de çalıştırabilmek için. Ama eski araçlarda bu tarz ürünleri arıyorsunuz. Ürün güzel. Yani herkese kesinlikle tavsiye ederim. Her araçta olması gereken bence bir ürünlerden biri. Ürünü şimdi at-, anlatırsak, ürünü nasıl kullanmalıyız? Özellikle mesela tek çakmaklık sizlere yetmiyor. Hem şarj cihazı olarak kullanıyorsunuz, hem de mesela bir buzdolabı falan kullanacaksınız. Süpürge kullanacaksınız, ota. Ee, veya çakmaklıkla çalışan veya U S B ile çalışan bir kısım bir şey kullanacaksınız. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Burada mesela buzdolabınızı çalıştırırken aynı zamanda telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Hem de aynı işlem için iki yer meşgul etmeyeceksiniz. Hani şeydeki gibi olan, nasıl söyleyeyim, tek çakmaklık olan araçlarda mecbur ikisinden birini çalıştırmak zorunda kaldığınız için burada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir problem var. Bunu hatırlatmam gerekiyor.
Sizler burada mesela araç içi bir çak, çakmaklık girişine buzdolabını taktığınız çalıştırıyorsunuz. Aynı zamanda bir vantilatörü de çalıştıracaksınız. İşte o zaman bir sıkıntı oluyor. Neden diye soracak olursanız ilk taktığınız kısım on iki volt ve amperi tam alırken ikinci kısmı ise enerji düşüklüğü sebep oluyor. Yani enerji ikiye bölünmüş oluyor. Seri bağlantı şeklinde olduğu için ve entegre bir bağlantı desteği olmadığı için, sabit on iki volt amper desteği sağlanmadığı için ürünün maalesef bu kısmı, bu kötü özelliği var. Kendiniz de deneyebilirsiniz. Yani buraya bir ürün takıp mesela cep telefonunuzu şarj ederken bir yandan da vantilatör veya bir süpürge çalıştığınız zaman da fark edebilirsiniz ürünün enerji bölünmesi olduğunu. Bu ürünü nasıl kullanmalıyız? Burada mesela bir cihazımızı çalıştırırken bu üç soketlerden birinde hangisi size rahat geliyorsa diğer taraftan da telefonu rahat şarj edebilirsiniz. He, çok fazla akım gerektirmeyen vantilatör olsun, ee, yine şarj cihazıyla çalıştırabilecek ürünler olsun. İşte lamba olabilir, e, L E D ışıklı sistemler olabilir. Yani U S B ile çalışan veya çakmaklıkla çalışan çok farklı ürünler var. Fazla akım gerektirmeyen enerji olsun. Çok rahat şekilde kullanabilirsiniz iki çıkışı. Ama çok fazla akım gerektiren buzdolapları, e, ısıtıcı benzeri ürünler olduğunda bu üründen yüzde yüz bir fayda göremiyorsunuz. Aynı anda çıkışları kullandığınızda bunun bilgisini sağlıyorum. Ben ilk aldığımda bu ürünün şöyle bir sıkıntı yaşadım. Ben buzdolabını takmıştım. Aynı zamanda bir ürün daha takmıştım. Aşırı zorlamadan dolayı kablonun eridiğini fark ettim. Ve bu ürün az daha araçta yangına sebebiyet oluyordu. Yani Allah'tan çakmaklığa takılı sigorta attığı için aracımı kurtarabildim. Yani bunun da bilgisini vereyim. Dumanlar falan çıkmaya başlamıştı. Böyle durumlarda kalmamak için ee, yani kablo, aslında kablo kalitesinin biraz daha iyi olabilirdi. Sonuçta on iki voltluk bir çıkışta çalıştırıyorsunuz. Sonuçta amperde yüksek amper gelebiliyor çalıştırdığımız cihazlara bağlı olarak. Eğer böyle bir ürün kullanacaksınız, muhakkak çakmaklığınızın bir sigortaya bağlı olduğundan emin olun. Veya siz bu ürünü çakmaklığa sıfır bağlayacaksınız ya da aküden ben bu cihazı ayrıyeten çakmaklık olarak kullanmak istiyorsunuz. Muhakkak arasına bir sigorta bağlantısı sağlayın. İşte on beş amper olur, yirmi, yirmi amper olur. En azından kullanacağınız hem cihazların güvenliği için hem de araçta herhangi bir problem yansıtmaması adına. Bunun bilgisini veriyorum. Tabii ki ben belki o an aldığım cihazda sıkıntı olabilirdi. Bu yüzden de yaşamış olduğum bir problem de olabilirdi. Ama çok şükür öyle bir problemini atlattık. Allah kimseye de vermesin. Ee, işte ikincisini aldığımda tekrar kullanıyorum. Bu sefer şöyle kullanıp telefonumu bu kısımdan şarj olarak hem de çoklayıcı şarj aldım. İşte iPhone, Sam, iPhone, Android veya ee, Type-C gibi çıkış çoğaltıcısı olan kısmı bir U S B kablo aldım. Bu şekilde kullanıyorum. Aynı zamanda burada da bu üç Çakmaklık çoğaltıcısı ihtiyacı olduğunda ürün kullanmak için kullanın. İşte genelde ya vantilatör ya da benzeri bir ürün çalıştırmak için de kullanın. Almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Böyle durumlarda karşılaşmamak için dediğim gibi araya sigorta bağlantısı da yapabilirsiniz. İsterseniz çakmaklıktan sonra da sigorta bağlantısı yapabilirsiniz. İsterseniz direkt aküye de bağlayabilirsiniz. Çakmaklık ve muhakkak sigorta bağlantı yapmanız gerekiyor. Herhangi bir problemle karşılaşmamak adına. Ha, ürün bir problem olduğunda ne oluyor? Kendi kendine zaten ee, nasıl söyleyeyim? İptal ediyor. Yani ürün kullanılmaz hale geliyor bir kısa konusun, bir kısa devre konusunda. Bunun da bilgisini paylaşıyorum. Güzel. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Ürün aracınıza bir özellik de katıyor. Bir gösteriş de katıyor. Kompakt yapıya sahip. Fazla bir yer de kaplamıyor. Dediğim gibi aracın isterseniz çakmakla takın. Bir priz mantığı gibi, ara kablo çoğaltıcısı gibi kullanın. Üçlü ara kablo mantığı gibi. İsterseniz aküden yeni bir hat çekin. Ayrı olarak kullanın. İsterseniz de ihtiyacınız olduğunu aracınıza saklayın. Kullanmaya çalışın. Bu bir tek bir şeyi hatırlatmasını da sağlamak istiyorum. Yani buzdolabı ürün gibi ürünler çalışırken bu üründe, ama kompresör gibi araç için tekerleştirici aletler için ise bu ürün sanki gücü yetersiz geliyormuş gibi hatırlatabilirim. Yani bir tek bu ürünlerde sevmediğim özellik maalesef ki içerisinde şu üç tane çıkışa, çakmaklık çıkışına ufak bir entegre ilave edememiş olmaları. Yani sabit akım gelecek. on iki volt hiçbir şekilde değişmeyecek. Birinci kısımda da taksak, ikinci kısım, yani üç çıkışta dahi olsa akım ve amperi değişmeyecek. Bir entegre ilave etmedikleri için bu yüzden zaten ürün ucuza satılıyor. Maalesef ikinci ürünün taktığınızda akımla akım ve volt bölünüyor. Üçüncüye taktığınızda daha da bölünüyor. Yani on iki voltluk bir enerji sizlere beşer beşer volt veya üçer üçer volta bir dönüşmüş oluyor. Bunun bilgisini paylaşıyorum ama sadece tekli kullandığınız zaman on iki voltu sabit olarak alabiliyorsunuz. Sadece kompresör gibi çok enerji gerektiren ürünlerde bu ürün yetersiz kalabiliyor. Ana enerji kullanmanız, aracınızın ana çakmaklığı kullanmanızı tavsiye ederim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki TeknoSert, yani gelişen çağın teknoloji kanalı olan bu video, videomuzun kanalı olan bir sonraki teknoloji videosuna görüşmek üzere.